Sauer iki yüz tüfekle yüz kırk yedi grain Sterling soft point mühimmatla bütün verileri hatasız bir şekilde aldı zannediyor. Bakalım hatasız mı? Evet abi. Atışını yapabilirsin Recep abi. Evet, birinci atışımız hedefte. İkinci atışa devam ediyoruz. dört yüz altmış dört metre ikinci atış. Recep abim ikinci atışı yapacak dört yüz altmış dört metrede. Evet arkadaşlar, Erzurum'dan merhaba hepinize. Hava rüzgarlı, o yüzden mikrofon kullanıyorum. Böyle muhabir gibi oldum. Ee, Tayyar Bey'le ve Recep abimle ikisi de Athlon dürbün aldılar tüfeklerine. İkisinde de Sauer tüfek var. Biri otuz sıfır altı, biri üç yüz sekiz. Geldik test etmeye Athlonları. Ee, dört yüz altmış dört metreye bir tane hedef koyduk. dört yüz altmış dört metreye kırka kırk mıydı Tayyar hocam? kırka kırk mı? kırka elli mi ne? Bir hedef koyduk. Ve dört, dört buçuk metre bölü saniye rüzgar var. Atışları çektik. Recep abimin iki tane üst üste atışını çektik buradan. Yapmış olduğu. Onları paylaşacağız zaten. Tayyar Bey'e de dedim ki sizin atışı da çekelim. Dedi ki ben otuz sıfır altı ile dört yüz altmış metreden atışlarımı paylaşmam. Daha uzak mesafeleri vuracağım dedi. Birazdan açılacağız artık. Kaç metreye çıkalım?
Hocam en son sekiz yüz metrede yirmi beş kilometre süratle esen bir rüzgarda atış yapmıştık.
Evet.
Aynı hedefe.
Canlı yayında.
Canlı yayında bir de tabii.
Evet. Ondan sonra bu zevkli gelmedi tabii.
Şimdi valla bin bin iki yüze falan bir çıkış çıkış yapalım, gidelim.
İnşallah. Dürbün nasıl?
Atış yapalım.
R S E T R modeli nasıl? Ne diyeceksiniz?
Ya dürbün hakkındaki e, yorumlarımızı zaten daha önce de bildirmiştik. Sen yokken bir montajını da yapmıştık.
Evet.
E, montajını yapıp diğer e, ben de önceki dürbünüm Vortex'ti. E, onu söküp bunu taktık biliyorsun. Ya bunun görüntü kalitesi, Mildotu'nun e, O e, ince oluşu, ortasındaki hedefin nereden nasıl atacağı.
İnce olur. Yani sekiz yüz metrede hedefte avucumun içine artıkılı oturtabilir misin? sekiz yüz metre.
Avucun içi değil, parmağı hangi parmağını oturtturabiliyor.
Evet. Yani arkadaşlar duydunuz, bunu ben demiyorum.
He.
Kullanıcı diyor. bin metrede diyelim benim avucumun içini nişan almak çok basit. Hiç avucumun içinde de nişan alacak yer arıyor atıcı.
Evet.
Evet Recep abi e, Midas B T R Gen iki dört buçuk yirmi yedi elli modelimizi taktı. Nasıl abi?
Evet. E, bununla benim ikinci bir atışım bu. Yani deneme atışı diyelim.
Evet.
Gayet güzel bir dürbün.
Görüntüsü falan nasıl abi?
Yani görüntüsü e, bunda da e, Tayyar Bey'deki Ares'in alt modeli tabii. Hemen hemen ona yakın bir e, article e, mi desem ben ona, article'ın içerisinde bir noktacık e, var.
Evet. Çok güzel bir yuvarlak nokta var ortasında.
E, tabii çok güzel.
Onun ismi yok.
Onun işte bir ismi yok yani. <laughs> Evet, onun, onun bir ismi yok.
Ama görüntü kalitesi olarak sen de bir Vortex kullanıcısıydın.
Şimdi o çok büyük tabii ki e, o büyük bir avantaj sağladı bugün atışlara. Tabii bizim tüfeğimiz üç yüz sekiz, biz binlere çıkamıyoruz.
Evet. <laughs>
E, ama inşallah altı yüz yedi yüzlerde e, biz de varız.
Evet. Çok başarılı Sterling'le bugün iki tane üç santimlik grupman attın.
Yani evet, mühimmatımız Sterling.
dört yüz altmış dört metre bu avcı için yeterli bir atış.
Yani benim benim yaşta biri için yeterli. Ben e,
Ama sen yedi yüzleri rahat bulursun abi, ben inanıyorum. Evet.
inşallah, inşallah.
Birazdan biraz daha mesafeyi uzatıp Tayyar Bey'in yeteneklerine bakacağız artık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Erzurum'dan hepinize rastgele. Evet. dokuz yüz metreye geldik arkadaşlar. dokuz yüz on bir metredeyiz. Tayyar Bakaç Sauer'le Athlon R S E T R modeliyle yüz seksen grain otuz sıfır altı bir tüfekle, fişekle e, dokuz yüz on bir metreye atış yapacak. Sehpa falan da kullanmıyoruz. Evet. Evet, hazırız. Atışını yapabilirsin. dokuz yüz on bir metre, dört buçuk metre bölü saniye rüzgar. Rüzgarın şiddeti yine aynı yönde. Evet. Hazırsan yap atışını. Harika! Evet. Tebrik ederim. Evet. Ee, Oktay abi gördün mü? Güzeldi. Değişken bir rüzgarımız var. Sehpa kullanmadık. Ee, dokuz yüz on bir metre R S E T R ve Sauer otuz sıfır altı Sellor Berlot'la dört buçuk metre bölü saniye bir rüzgarda. Abi istersen şuradan dürbünümüzün değerlerini gösterelim arkadaşlara. Atışta toplam Tayyar Bey yanıma gel.
üç nokta altı mil yani otuz altı klik rüzgar düzeltmesi verdik arkadaşlar atışta. Harika bir rüzgarımız vardı ama şansımız yaver gitti. Rüzgar aynı yönden esti. Değişiklik göstermedi. Burada Tayyar Bey'in balına iyi oldu. dokuz yüz on bir metre yok.
Bal demeyelim hocam.
Rüzgardan yana balımız. Harika bir atış. Rüzgarlı atışları seviyor arkadaş. Dedi ki ben dört yüz altmış dört metreden atmam dedi. Recep abi vurdu dört yüz altmış dört iki kere üst üste.
De doğru da demiş yani.
Ben o mesafeden atmam dedi. Ben dedi uzak mesafelerin adamıyım. dokuz yüz on bir metreden hedefini çok rahat bir şekilde vurdu. Tebrik ediyorum.
Bin metrede görüşmek üzere. Düelloya davet ediyorum Furkan Bey.
İftara çok az bir süre kaldı.
Fişeğim.
Bin ve, bin ve üstünde görüşmek üzere.
Evet, bin ve üstünde diyelim.
Görüşelim.
Evet, buradan herkese hayırlı iftarlar diliyoruz Erzurum'dan.
Evet, hayırlı iftarlar.
Allah'a emanet olun. İki güzel atış yaptık bugün. Görüşürüz arkadaşlar.